Evet arkadaşlar, bas gaza diyoruz, basıyoruz, gidiyoruz gaza. Nereye? Oyunda. Bas gaza dostum, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Bunlar. Evet arkadaşlar. Hadi bir dörtte kuas. 3'e 3 standart bir yarış yapalım. Bakalım bize ne çıkacak. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Baba.
Efendim, kapat kapıyı kızım.
Baba yapma. Baba yapma.
Abi.
Yapma. Ben kurtar. Kurtar baba.
Oo, bayağı unutmuşuz biz bunu oynamaya ya. Acemilerle acemilik yarışına hoş geldiniz. Ben acemi, bunlar acemi. Ne olacak hiç bilmiyoruz.
Yok. Baba ya.
He kızım, ne diyorsun?
Baba.
Aba! Gol! Gol attık, gol arkadaşlar. Gol attık, gol arkadaşlar. Gol, gol, gol.
Vallahi ben oynamayı bilmiyorum. Bunlar da bilmiyor herhalde. Ama biz nereye atıyoruz? Biz hangi takımız? Sarı takım mıyız? Aa, bizim mavi atmamız lazım galiba. Oo. Durun lan. Çekilin. Dur. <laughs> Bir durun be arkadaş be. Bir gol atalım be. Ben sarı takımdanım galiba. Bakayım. Tabii ben sarı takımdanım. Niye az önce sevindim ben anlamadım.
Ana.
Ben çözemedim bir anda ya. Gol yiyoruz. Ve sevinmeye çalışıyorum. Ya nasıl bir şey bu? Allah Allah. Evet. Buradan golü takmam lazım abi. Gol atmam lazım. Bakalım. İşte bu. Hadi. Bu tarafa. Abi şunlar bazılarını izliyorum. Öyle bir güzel oynuyorlar ki. Şöyle havalarda mavalarda uçuyor. Bir şeyler yapıyor. Ben havada uçmayı bırak. Yerde gidemiyorum. Bunlar abi bizi telef edecek ya. Telef olacağız. Hadi bakalım. Haydi gidiyoruz. Oğlum dur lan. Ben sana anam adam gol at lan. Hayatımda böyle futbol görmedim. Hadi. Aa, adam. Lan lan lan. İçeri attı. Kapat orayı kızım. Adam içeri attı lan. Nasıl attı onu? Hop. Hep kendi kalemize atıyoruz ha var ya. Bu işte ne iştir anlamıyorum. Hep kendi kalemize atıyoruz. Vallahi hep kendi kalemize atıyoruz ha. Adamlar diyor lan bulduk biz acemileri. Ha gayret. Lan bir tane gol atalım bari. Dur. Buradan geliyorum. Lan dur lan dur lan dur lan. Gaz bitti. <laughs> İnanılmaz. Oba. Ya şunu şuraya kadar çıkartmayın arkadaş. Ne anlıyorsunuz burada ha? Uçuyorum göklerde. Ama daha topa değemedim. Hayır. Durun oğlum durun. Hayır. Tabii ki. Abi. Verir misin kızım? Olmaz. Aa. Gol üstüne gol yiyorum. Gol üstüne gol yiyorum. Şansa bak.
Haydi bir tane gol atalım. Oğlum 5-0 yeniyoruz ya. Yeniliyoruz pardon. Bir de üstüne üstlük yeniliyoruz. Lan benden başka da bilen de yok. Ben de bilmiyorum. Nasıl anlaşacağız biz bunlarla ya? Şuradan ve gol! Aha gol attım. Gol attım. Kızım oraları bırakır mısın? Gol attım. Vallahi helal olsun bana. Gol attım. Bir. Abi 7-1 bir tane benim attığım golde duruyoruz galiba ya. Böyle bir iş olamaz ya. Bir tek benim attığım golle durabiliyoruz ya. Anam nasıl bir iş bu ya? Vatanı milleti ben mi koruyacağım? Kurtaracağım diyorum. Adam. Arkadaş. Hadi bu sefer de ben atayım golü. Adamlar bize bırakıyor. Aa gittik lan gittik lan. Durun lan durun. Vuran vurana. Hadi. Ay yavrum benim be. Nasıl gol ama. Nasıl pas. Ulan ben olmasam var ya. Onu da atamayacaksınız ha arkadaş ya. Var ya ben olmasam onu da atamayacaklar ya. Yok böyle bir futbol. Haydi bakalım.
Ben acemi, onlar acemi. Ne olacak bu işin sonu? Bilen söylesin. Hadi. Ben de var ya beleşçi gibiyim ha. Bekliyorum oralarda. Gelsin. Lan nereye gitti? Hops. İşte bu. Seviye meviye gidiyoruz işte. Evet. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Hadi. Geçemedik ama bomba patladı orada. Oğlum nasıl bir şey lan? Diyecektim bu nasıl bir şey arkadaş ya? Bayağıdır oynamaya oynamaya arkadaşlar. Bizimkiler hazır. Biz hazır. Siz hazır mısınız? Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Biz hazırız. Onlarda durum nedir? Merak ediyoruz. Bakalım. Evet. Vay, ay, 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 ay. Aha. Vay yavrum benim be. Nasıl uçtun gittin? Nereye gittin? Hala da toparlanamadık ha. O nasıl bir uçmaydı be? Arkadaş mübarek var ya. Uf! Ve kendi kaleme mi attım lan? Yo. Aa, kendi kaleme atmışım arkadaş. Yok artık. Kendi kendi kalesine atan ilk adamım benim. Pi, adamı vurdum. Adam topla beraber uçtu be. Hadi, hadi gir içeri. Hadi. Lan, of. 2-3 kişi patlattık. Evet, hadi, hadi. Yakalayın, yakalayın. Yakalayın. Evet. Kurtarış yaptık. Oğlum bana vurup durmayın ya. Ulan oradan giriyorsunuz vuruyorsunuz. Buradan giriyorsunuz vuruyorsunuz. Hadi git at işte.
Onu da atamıyor arkadaş. Ben mi geleyim atayım onu da? Hadi. Geliyorlar. Ah be, kurtaramadık. Hadi. Oradan gelmeyin, buradan gelin. Hadi. Abi şu topu bir yerine tutun ya. Olmadı. Hadi bir daha. Oba. Hadi. Oo, lan şu vuruşu nasıl yapıyorlar? Hala anlamış değilim. <laughs> Direkten döndü. Direkten döndü. Dönüyor. Hala dönüyor. Lan. Oğlum kaç kişi götürdüm ben. Hadi. Hadi biz gidiyoruz. Hadi. Lan. <laughs> Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Vurup durma lan. Hadi. Hadi. Ey yavrum benim be. Alkış, alkış. Alkış arkadaşlar, alkış. Aha, aha, aha. Aha gidiyor, gidiyor, gidiyor. Lan tutun lan, tutun lan, tutun lan. Tut, tut, tut. Lan oğlum adam resmen gole gitti lan. Aha, ana, beleşçi abim. İyi işte. Tüh. Tüh. Hadi geliyorum, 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 geliyorum. Tut, tut, tut. Lan kim tuttu? Kim kurtardı? Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Ben de buradan geliyorum, sen oradan gel. Ben buradan, sen oradan. Ortada buluşalım. Oğlum bir dur lan. Ya arkadaş durmadan önüme geçiyor ya. Lan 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 lan. İşte bu. Kurtardım. Hadi yürüyün, yürüyün. Saldırın. Saldırın askerler. Hayır, hayır. Bu tarafa doğru gelme. Oğlum çık lan. Ayak altından çık ya. Uf. Vallahi işi çözmeye başladım ha. Adam kaleden kaleye gol atıyor. Ben buradan buraya atamıyorum. Haydi. Lan oğlum gene gol yedik ya. Yok böyle ya. Vallahi gene gol yedik. Anlamıyorum ki arkadaş. Durmadan gol yiyoruz ya. Nasıl yiyoruz ben de anlamadım ya. Vallahi var ya. Arkadaş.
Vallahi ben bir türlü çözemedim. Geliyorum arkadaşlar bir saniye. Arkadaş nasıl biz gol yeriz ya? Nasıl gol yeriz biz böyle? Ben çözemedim. Olamaz böyle. Şimdi var ya, oranın altını üstünü getireceğiz. Nerede bu? Nerede bu? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Geldim, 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 geldim. Hadi gol atacağız, gol atacağız. Hadi, hadi. Gidiyorum. Hadi. Lan. <laughs> Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Ya var ya arkadaş, harbiden ilginç bir şey oldu, duruma düştük ya. Vallahi var ya. Son bir dakika. Hadi. Ah. Hadi, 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 hadi. 2, 2. Beraberlik, beraberlik, beraberlik. Hadi. Tamamdır. Onu gönderdik. Lan oğlum durun. Tutun bir yerde şunu. Tutun. Allah adam geliyor, geliyor, geliyor. Tut, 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 tut. Tut. Abi uçarak vuramıyoruz ya. Biz niye vuramıyoruz ki bunu? Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir top için o kadar kişi kavga ediyor. Ayıp. Durun, açın, açın babaya yol açın. Heh. Bak ben sizin için önünüze kadar getirdim. Hadi. 10 saniye. Hadi. Bu top bizde olmalı. Bu gol bizde olmalı. Hadi. Olmadı arkadaşlar. Vallahi olmadı. Bu gol bizde olmalıydı. Bu gol bizde olmalıydı. Olamadı. Vallahi var ya arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Çok dehşet bir futbol oynuyoruz. Herkes birbirine. Hadi tekrar bir hazır diyelim. Bu sefer alacağız abi. Başka çıkar yolu yok. Ne bileyim, bu sefer almamız lazım yani. Zevkli bir maçmış ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız geliyoruz. Hadi. Yok böyle futbol. Arabanın da sesi de güzel ha. Brım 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 brım.
Oo, ulan bunlar çok hızlı gitti. Ah, ah. Hop, hop. Hadi, hadi, hadi. Hadi. <laughs> Vurun, vurun. En son bir tane vurmalıyım. Oğlum, lan bu araba var ya, takla attın mı tutamıyorsun arkadaş ya. O kadar da top takla atılır mı ya? Dur lan, dur. Vurmayın lan. Hayır, gol olamaz. Hayır. Hadi. Adam kendi kalesine attı lan. Vallahi var ya, en berbat futbol bu futbol. Hayda. Golü yedik ha. Evet arkadaşlar. En berbat futbol bu futbol. Haydi haydi. Hoppa. Haydi aslanlar, kaplanlar uçun. Hop. Aa, direkten döndü lan, direkten döndü. Oğlum bize takacaksınız ha. Ulan var ya, yedirmem lan size. Gel lan buraya. Geç. Oğlum nasıl uçuyorsun lan öyle? Durun lan, durun. Durun. Aha, kurtardım. İşte geliyor, geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Hadi, hadi. Oo. Hadi gol atmayın lan sakın sakın. Lan oğlum. Tekrar gol yedik ya. Vallahi. Danimarkalı mı ne o, Alman mı? Alaman, Alaman. Attı gol oldu. Attı gol oldu. Abi o ne lan, havalarda uçuyor ya. Resmen adamlar havalarda uçuyorlar ya. Biz bir yerde uçamıyoruz. Hoş geldin Sıraç. Vallahi çok manyak bir şeyler oluyor burada abi. Dur bakayım, dur bakayım. Hadi, hadi. Bunlar benden de acemi ya. Abi vallahi bunlar var ya, benden de acemi ya. Ben acemilikte rekor kırdım. Bunlar benden de berbat. Hiç mi doğru düzgün oynayabilen biri yok ya? Lan oğlum durun. Aha, kendi kalesine atıyor.
Bu nasıl bir... Oğlum durun lan, bana vurmaktan var ya. Vallahi müdür, ben açıkça söyleyeyim, hiç oynamayı bilmiyorum. Acemilikte rekor kırdık. Bizim adamlar da zaten